Evladın kokusu cennet kokusudur. Bir çocuğun babası hayatta ise babası üzerinde, eğer değil ise dedesi üzerinde, o da hayatta değil ise annesi üzerinde, o da yoksa mevcut bulunan velisi üzerinde bazı hakları vardır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet olduğu üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Allah azze ve celle Kur'an-ı Azimüşşan'da sadık ve hayırlı kimseleri sadakat ve hayırlı olmak ile vasıflandırdı. Zira onlar babalarına, analarına ve evlatlarına güzellikle muamele edip çirkinliklerden sakınırlar ve fıtratlarındaki iyiliğe meyletme hasletiyle iyilikler yaparlar. Nitekim babanın ve ananın evladı üzerinde hakkı olduğu gibi senin evladının da senin üzerinde hakkı vardır buyurmuşlardır. Bu hadis-i şerifteki ifade İbn-i Ömer radıyallahu anh hazretlerine söylenmiş ise de hükmü umumidir. Evladın doğumu Allahu Teala'nın lütfettiği büyük bir nimet bilmeli, onu Cenab-ı Hak İslam fıtratı üzerine tertemiz olarak bana emanet etmiştir diyerek memnun olmalıdır. Hadis-i şeriflerde şöyle buyurulmuştur. Muhakkak her bir ağacın semeresi, meyvesi vardır. Kalbin semeresi de evlattır. Evlat dünyada iftihar ve sürur sebebi ve ahirette nurdur. Evlat Allahu Teala Hazretlerinin rızıklarından bir rızıktır. Küçük çocuğunu öpmek müstehaptır. İmam Nevevi Hazretleri küçük çocuğu muhabbetle öpmek sünnettir demiştir. İbni Abbas radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte her bir müminin çocuğunun kokusu cennet kokusundandır buyurulmuştur. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.